Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyorum. Bugün bana bahsettiğiniz konulardan konuşacağız yine. En sevdiğim şey bu bu arada. Sizinle karşılıklı konuşuyormuşum gibi oluyor. Bir de saçlarımı az önce kestim. Nasıl olmuş? <laughs> Bu arada çok neşeliyim. Çok mutluyum. Yani çok şükür yani. Hayatımda öyle çok e, değişik ya da ekstra bir şey yok ama çok mutluyum çok şükür. Şimdi daha çok sıkıntılarınızdan bahsetmişsiniz. Onun için mutlu halimin size iyi geleceğini düşünüyorum. Umarım öyle olur. Okey. O zaman başlayalım. İlk konumuz ev okul dengesi. Arkadaşlar özellikle on ikinci sınıfsanız bir kere öyle bir denge yok. Yani siz evde de okuldasınız, okulda da evdesiniz. İkisi birbirine geçiyor bir süre sonra. Ev okul dengesini kurabilmek için yapabileceğiniz en iyi şey eve geldiğiniz zaman gerçekten evdeymiş gibi <laughs> hareket etmek. Yani mesela eve geldiğiniz zaman telefondan uzaklaşın, daha çok ailenizle vakit geçirmeye çalışın, işte kardeşlerinizle vesaire vakit geçirmeye çalışın. Evde ders çalışmak hariç yarım saatin mi kalıyor? Sen o yarım saat içinde ailenle takıl ya da işte kitap oku vesaire, daha böyle sakin takıldıktan sonra kendini daha iyi hissediyorsun. Sonra onuncu sınıfın önemi hakkında. <laughs> Arkadaşlar ben şu an on birinci sınıfım ve e, yani şöyle, lisem beş sene olduğu için benim onuncu sınıfım dokuz ve onuncu sınıf. Yani biz mesela kızlarla da konuşunca hep diyoruz ki bizim dokuz ve onumuz aynı sene. Çünkü deli gibi eğleniyorduk. Ya böyle bir şey yok. Derslerde full yerlere yatmaca gülmekten, full ekme okula ekiyorduk. Ondan sonra ya okula ekiyorduk dediğim yani okuldan kaçmıyorduk. Okula gelmiyorduk falan. Böyle ilk beş, ilk mesela özellikle biz hazırlıkta bunu çok yapıyorduk. Mesela ilk dört ders e, sahile gidiyorduk abi. Ondan sonra okula geliyorduk falan, böyle tuhaf alışkanlıklarımız vardı. Ama gerçekten çok eğlenceliydi. onuncu sınıfın önemi şöyle bu arada. onuncu sınıfta sadece fonksiyonları falan çok iyi çalışın <laughs> matematikte. Onun dışında onuncu sınıf dersleri bu arada toparlanıyor. Ya ben e, onuncu sınıfın aşırı zor dersler olduğunu düşünmüyorum. E, gerçekten yani düşününce onuncu sınıfın dersleri zor değil. Özellikle matematiği falan da kolay yani hani. Onun için onuncu sınıfta siz daha çok arkadaşlarınızla eğlenmeye, biraz manitacılık yapmaya bakın arkadaşlar. Çünkü onuncu sınıf bir daha gelmiyor yani. Gerçekten benim o dokuz ve onuncu sınıf eram hani prime dönem <laughs> iğrenç. Bu söylemden nefret ediyorum bu arada ama hani prime dönemimiz gerçekten bir daha gelmiyor gibi bir şey. Onun için dokuz ve onuncu sınıf, yani onuncu sınıfınızda siz iyi eğlenin. Güzel güzel eğlenin. Öğretmenlerinizle aranızı çok iyi tutun. Onlarla şakalaşın. Takılın falan öyle yani. Bir de gidebileceğiniz kadar etkinliğe gidin dokuz onda. Gerçekten ay onuncu sınıfta. Gerçekten gidebileceğiniz kadar etkinliğe gidin yani. Teşekkür ediyorum. onuncu sınıfta bu arada benim yapmayı en çok sevdiğim şey uyumaktı. <laughs> Arkadaşlar ben Ben zaten storylerimde bunu sürekli paylaşıyorum. Ben bir sleepy girl'ım ama öyle böyle değil. Yani ben uykuyum. Uyku benim. Özellikle dokuzuncu sınıf anımı anlatacağım size. Ben dokuzuncu sınıfta o kadar çok uyurdum ki bizim bir hocamız var. Hala hocamız. Onun için ismini söylemeyeceğim ama e, çok böyle disiplinli bir kadın ve bayılıyorum bu arada. Bu ayrı bir mesele. Disiplinli bir kadın ve dersinde herkes mum gibi olur yani o kadın. Hani derse giriyor. Hepimiz böyleyiz. Ben o kadın dersinde bile uyuyordum ve hani bunu okulda yapabilen yoktur. Bakın ben size söylüyorum. Okulda bunu yapabilen yoktur. E ama ben artık o kadar uyumaya başlamıştım ki bir süre sonra hani hoca bile bir şey yapmıyordu. Tamam bırakın Özge uyusun falan oluyordu bir süre sonra. Öyle yani arkadaşlar. Ben sürekli uyuyordum. dokuzuncu sınıfım belki bunun için çok güzel <laughs> geçmiştir. onuncu sınıf daha böyle Her şeyin en başı ya. Çok baş mesela. O zaman yapılan işte e, sevgililer vesaire böyle daha gerçek duygularla yapılıyor bence. Biraz daha saf duygularla yapılıyor. Onun için ben seviyorum gerçekten. E, onuncu sınıfı. onuncu sınıfınızdaysanız eğer şu an eğlenmeye bakın. Ha, sıkıcı geçiyorsa da eğer siz onu zaten eğlenceli hatırlayacaksınız. Siz merak <laughs> etmeyin. Akademik era. Bun, bunu da biraz bahsedeyim. Temelli aynen. Akademik eramızı yaşıyoruz şu an. Akademik eraya ben biraz erken girdim bence. Çünkü mesela on birinci sınıftaki hiç kimsenin benim kadar bastığını düşünmüyorum. Ama e, biraz kasılması gerekiyor. Çünkü yani biz beş yıl okuyacağız zaten lise. Yani şu an bizim on ikinci sınıfımız. Onun için akademik era kasmak lazım. E, şeyin önemini asla unutmayın. Bizler, özellikle bunu izleyen kız arkadaşlarım varsa biliyorsunuz neyin ne olduğunu ve biz ayakta durmak zorundayız, dik durmak zorundayız ve bu bir zorundalık. Hani zorundayız. Başımıza çünkü ne geleceği hiçbir zaman belli olmuyor. Biz her zaman kendi hakkımızı savunabilen, dik durabilen, e, arkasının sağlam olmasına gerek olmayan, yani bizim sağlam olmamız gereken, I am a rich man mom olmamız gereken insanlarız. Hepimizin e, kendince çok iyi hedefleri var ve bu hedefleri neden yerimize, yerine getirmeyelim? Yani şöyle düşünelim. Bu akademik eraya girmezsek eğer gelecekte korktuğumuz insana dönüşebiliriz. Gelecekte belki sürekli otobüslerde gidip gelen, benim bu arada en korktuğum şey budur yani hani e, evet biraz ekolojik dengeye zarar veriyorum bunu söylerken ama ben çok otobüs kullanıyorum ve hani benim günümün iki buçuk saati falan otobüse gidiyor. Git gel. Ee, ve çok yorucu bir şey ve ben bunu iş temposunda da sürdürebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü okulda bütün gün otururken bile çok yoruyor beni otobüs ve mesela hani iş varken nasıl olur hiç bilmiyorum. Onun için mesela benim en korktuğum şey çalışırken aynı zamanda e, otobüs kullanmak. Yani o, o derecede bir çalışan olmak. Onun için hep e, çok dua ediyorum ve bunun için gerçekten çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz önce ipi bağlayıp ondan sonra dua etmek gerekiyor. Yani çok çalışıyorum ve siz de çok çalışın. Çünkü bunu yapmazsanız ayakta duramazsınız ve bu bir gerçek. Hani gerçek bu. Eğer sizin aileniz belli bir sınıfın üstündeyse diyeyim, e, okey. Siz bilirsiniz ne yapmanız gerektiğinizi ama normal Türkiye'de yaşayan bir aile seviyesindeyseniz inanın ders çalışmaktan başka hiçbir şansınız yok. Yani hani influencer olmak, TikToker olmak vesaire kaçış yöntemleri çeşitli. Ama okumayınca onlar da olmuyor. Bakın ben size söyleyeyim. Okumayan TikToker'dan da hiçbir şey olmaz nokta. <laughs> Onun için arkadaşlar okuyun. Özellikle kızlarım, zaten erkekler okusa da bir şey olmuyor. <laughs> Gerçekten okuyun. Ee, edebileceğiniz kadar etrafınızdan bilgi edinin. Yani hani sonuçta bilgi bedava. Anladınız mı? Sizin bu hayatta kazanabileceğiniz en bedava şey bilgi. Ve hani artık zaten teknoloji dönemindeyiz. ChatGPT'ye bir şey yazar yazmaz öğrenebiliyorsunuz. Bunun için etrafınızda gördüğünüz en ufak şeyi, merak ettiğiniz en ufak şeyi, tarih sahnesinde merak ettiğiniz şeyleri ya da günlük hayatta dönen siyaseti vesaire merak ettiğiniz her şeyi araştırın. Bu konuda konuşabilecek seviyede olun bence. Ki e, bir gün başınıza bir şey geldiğinde nereden geldiği belli olmadığı için bilgisiz, pasif kalmayın anlamında söylüyorum. Onun için kızlarım Edebileceğiniz kadar bilgi edinin, çalışabileceğiniz kadar çalışın, direneceğiniz kadar direnin ve hiçbir zaman susmayın. Ve akademik eranın gerçekten sonbahar olması beni o kadar etkiliyor ki, bakın o kadar etkiliyor ki. Bu ara özellikle yani bayılıyorum abi. Eve gelip ders çalışmak en sevdiğim aktivitelerden <laughs> birisi oldu, şaka mı? Çünkü şunu fark ediyorsunuz bir süre sonra, hani mutluluk sizin aslında hedeflediğiniz şeye yavaş yavaş ulaşmak ve kendinizi aştıkça aslında mutlu oluyorsunuz. Çünkü kendi kapasitenizin bir süre sonra farkına varıyorsunuz. Bu en ufak bir şey de olabilir yani, hani böyle Y K S üzerinde konuşursak netlerimiz hemen şak diye atıyorum elliden yüze çıkmıyor vesaire. Ufak ufak başarılar olsa bile gerçekten kalıcı mutluluğun sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Onun için e, hedefinizden asla vazgeçmeyin ve gelecekte olmak istediğiniz kişi şu an yaptıklarınıza bağlı. Onun için lütfen şu an gelecekte olmak istediğiniz kişiye göre davranın. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela akademik era o kadar bence geniş çaplı bir şey ki, çünkü akademi sadece Y K S'den ibaret değil ve entelektüel gelişiminiz de katkı sağlayan bir şey bence akademik era ve bence bu çok daha önemli bir şey. Çünkü siz gelecekte ebeveyn olunca ya da mesela insanlara e, katkı sağlayacak bireyler olduğunuzda, atıyorum gelecekte ebeveyn olacaksınız ve aslında sizin yetiştireceğiniz o birey tamamen sizin e, meyvelerinizden yiyecek. Anladınız mı? Bunun için siz neyseniz sizin geleceğiniz ya da siz neyseniz sizin etrafınızdakiler de o olacak. Ya da sizin etrafınızdakiler neyse siz o olacaksınız. Onun için öncelikle etrafınızı iyi seçin. Sonra e, siz çok iyi olun ki etrafınız ona göre ona göre yaşarsın ve et, gelecekte değer katacağınız insanlar sizin meyvelerinizden yediğinde tadını çok beğensin. <laughs> Okey. Kötü dönemlere tavsiye. Arkadaşlar bu konuda tavsiye verebilecek en son kişi benim. Bakın en son hani. Ben bu konuda tavsiye veremem. Çünkü şöyle, benim burçlara inanmayan arkadaşlarım benim dalga geçecek biliyorum. Ay benim Mars'ım balık, ayım balık ee, ve balık stelyumum var. Yani hani bu demek oluyor ki kötü bir şey yaşadığım zaman çok kolay çöküyorum. Yani en ufak bir şey geldiğinde hemen kırılırım, çökerim, karşımdakine belli etmem. Ama kendi içimde çok kötü yaşarım onu. Ha benim çıkışım da kolay oluyor. Çünkü inişim kolay olduğu için çıkışı da kolay halledebiliyorum. Ama gerçekten kötü dönemlerde yaptığım tek şey benim dua etmek, <laughs> namaz kılmak, hani moderniteyi reddet, geleneklerine sahip çık. Gerçekten ve e, ben e, ailem konusunda çok şükür ki çok şanslı bir insanım. Yani şükürler olsun. Gerçekten en çok şükrettiğim şeylerden birisi bu. Hani aileme genelde danışırım, onlarla konuşurum. Kız kardeşlerime, çeşitli kuzenlerime vesaire başvuruyorum kötü hissettiğim zaman. Ya da eğer hiç konuşmak istemiyorsam kendi kendime kalırım ve bolca yazı yazarım. Bana en iyi gelen şeyler bunlar. Ha bir de müzik dinleyerek ağlarım tabii. O başka bir aşaması. Müzik dinleyerek ağlamak bu arada bana en iyi gelen şeylerden birisi. <laughs> Hani en iyi gelen şeylerden birisi. Tribe girmeyi çok seviyorum. E, vibe'lamayı bayılırım. Özellikle drama, hani böyle melankolik hissederken vibe'lamak kadar sevdiğim başka bir şey yok. Normal hissederken de melankolik triplere girmeyi severim. Severim. Bu benim e, safe Duygum gibi. E, melankolik hissetmek. Allah ciddisini başımıza vermesin ama öyle yani. Onun için şarkı dinleyerek triplere girmeyi seviyorum. Size de önerebilirim. Spotify hesabımda takip ederseniz sevinirim bu arada. Teşekkürler. <laughs> Empat olmanın zararları. Ben çok empat bir insanım yani. İnanamazsınız. Ben e, yani deli düzeyde empat bir tipim. Gerçekten herkesin çocukluk travmalarına iniyorum. Herkesle of ama onun böyle söylemesinin sebebi buydu diyorum. Empat olmanın çok fazla zararı var. Özellikle empat olmak en çok size zarar veren bir şey. Yani hani etrafınızdaki insanlar sizin empat olmanıza hiçbir şey fark etmiyor da onların hayatında siz empat olunca hiçbir şey değişmiyor. Tamamen kendi kendinize yaptığınız bir şey. Bunun için kendinize nasıl davrandığınıza çok dikkat edin. Etrafındaki herkese empati kuramazsın. Sen herkesin annesi değilsin, herkesin psikoloğu değilsin, herkesin e, can yoldaşı değilsin. Anladınız mı? Yani herkesin ahiretliği değilsiniz. Bunun için böyle şeylere girişmeyin. Çok empati, empat olmayın. Çünkü bir süre sonra insanlar mesela size kötü davranıyor, tamam mı? Ve onunla da empati kuruyorsun. Diyorsun ki onun sana böyle davranmasının sebebi onun şöyle şöyle olması. Sana kötü davrandı mı? Evet. Gerisi seni hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor. Bir insanın babasıyla sorun yaşaması, annesiyle, ailesiyle, arkadaşlarıyla sorun yaşaması, dünyaya genel olarak olan pesimist bakış açısı size iğrenç davranabileceği anlamına gelmiyor. Bu hiçbir zaman onu aklamaz. Okey, biz empatlar ama o şöyle davrandı, ama o şöyle düşündü. Eğer bana davranmasa şuna kötü davranacaktı vesaire. Bu dünyada sizden önemli başka hiç kimse yok. Yani bencillik anlamında söylemiyorum ama kendi psikolojinizi korumak sizin için en büyük görevlerden birisi ki bu hayatta var olabilirsiniz. Onun için önemli olan karşıdakinin size kötü davranmış olması. Gidip onunla empati kurup ya ama o şöyle olduğu için bana böyle davrandı. E ama sana öyle davrandı, anladın mı? Söylüyorum, en önemli şey kendinize saygı duymak. Kendinize saygınız olsun. Etrafımızdaki insanları bilmeden kırmak. Özür dileyin. <laughs> Özür dileyin. Gerçekten özür dileyin. Bunun e, mesela bir örneğini vereceğim hemen size. Çok yakın arkadaşlarımdan birisiyle dışarı çıkacaktık ama ben dışarı çıkamadım. Yani hani bir şeyler oldu. Benim başka bir yere gitmem gerekti vesaire. Ben dışarı çıkamadım. O da üzüldü ve üzüntüsünü beni biraz rahatsız edecek derecede dile getirmeye başladı. Sonra e, ben de onu uyardım. Dedim ki hani gelemiyorum, elimde olan bir şey değil ve hani uzatmazsan sevinirim gibi bir şey söyledim. Sonra mesela işte özür dilerim dedi. Sonra ben mesela buna bile okeydim. Sonra akşam arayıp bana işte özür dilerim, aslında öyle demek istemezdim. Hani yaptığım çok şeydi. Ben de o an şöyle hissettiğim için sana böyle yaptım. Kusura bakma vesaire gibi bir şey söyledi ve çözüldü. Yani zaten benim için bu arada bu problem değildi. Bunu izleyen o canım arkadaşım. Bu bir problem değildi benim için ama bu küçük bir örnek olsun diye söylüyorum. Özür dileyin yani ve şöyle ama şimdi özür dilemek var, özür dilemek var. Bir insanın güvenini kazanmak için özür diledikten sonra hareketlerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ve onları bilmeden kırdığınızda onlara inandırın ve deyin ki hayır bak ben seni gerçekten seviyorum ya da ben sana saygı duyuyorum. Burada şaka yapmıştım ya da ben, burada aslında öyle düşünmüyordum. E, ya da sonradan fikrimi değiştirdim, bunun için özür dilerim deyip bir daha onu yapmayın. Hani çünkü bir daha aynısını yaptıktan sonra Şey olmuyor, anladınız mı? İnandırıcı olmuyorsunuz. Özür, özür diliyorsun, sonra aynısını bir daha yapıyorsun. O zaman niye özür diledin? Özür dileme ve hani kendi yaptığının bari arkasında dur ve devam et yoluna. Onun için e, insanları bilmeden kırdığınız zaman yapmanız gereken en önemli şey özür dilemek. Yani çünkü bunun başka bir çözümü yok. E, başka bir çözümü yok yani. Belki karşıdakine yani ama bilmeden çok kırdıysanız karşıdakinin kalbinin biraz iyileşmesini beklemeniz gerekebilir. Çünkü kalp de kolay kolay iyileşen bir şey değil zaten. Onun için biraz zamana bırakmak gerekir. Yani karşıdakini zamana bırakmak gerekir. Belki karşıdakinin kendi kalbini zamana bırakması gerekir. Onun için e, biraz zamana bırakın ama özür dilemeyi ve kendinizi affettirmek için küçük trikler uygulamayı unutmayın. Bu kadar. Bunlar sizin söyledikleriniz. Şimdi ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle e, ülkede yaşanan olaylar hakkında video çekmemek biraz vicdan azabı çektirdi bana. Yani açıkçası çekmememin sebebi biraz ya biraz korkmam. Yani anlayın beni, anlayışla karşılamanızı istiyorum. Biraz korkmam. Ee, biraz da her şeyin her an olabilmesi. Yani gerçekten bu konular beni üzmeye ve sıkmaya devam ediyor. Bunun için elimden geleni yapıyorum. Yani elimden gelen Instagram'dan bir şeyler paylaşmak ya da Twitter'da bazı tweetleri beğenmek ki insanlar tekrar hapishanelere girebilsin. Etrafımda siyaset okuyan ya da etrafımda gerçekten siyasetle ilgilenen insanlar var ve gerçekten en büyük temennim onların iyi yerlere gelip bu ülkeyi düzeltmesi. Çünkü gençler bizden başka kimse elini sürmüyor. Sürmüyor yani. Bu bir realite. Hani bu gerçekten böyle. Ee, biz sadece konuşuyoruz. Toplum olarak da genel bireysel olarak da insanımız çok çözümcü değil. Problem varsa kavga edilir, konuşulur konuşulur bırakılır, çözüme gidilmez. Biz büyüyünce çözümcü insanlar olalım ya da biz şu an kendi hayatımızda çözümcü insanlar olalım ki gelecekteki toplumumuzda çözümcü toplumlara dönüşsün. Ee, bizim neslimiz de öyle olsun. Ben açıkçası bizden küçüklerin bize bizim e, toplumumuz hiç çözümcü değil ve sadece konuşup bırakıyorlar demesinden utanırdım. Gerçekten utanırdım ve çok bunu başarabilecek insanlar, yani çözüm, zaten çözüm noktası olan insanların sadece konuşması biraz gerçekten can sıkıcı. Hakkında da konuşmak istiyorum. Çünkü bunda nedense söz hakkı almam gerekiyormuş gibi hissettim. Filistin hakkında biliyorsunuz ki zaten videom var, boykot videosu. Ee, boykot hakkında bir kere daha konuşmamız gerekirse bu arada ben boykotun tamamen vicdani bir şey olduğunu hala savunuyorum. Çünkü biz dış ticarete bağımlı bir ülkeyiz. Yani bunu asla göz ardı edemeyiz, anladınız mı? Biz ne yaparsak yapalım oralara bir şekilde paramız gidiyor. Önemli olan bizim vicdani ve insani duruşumuz olduğunu düşünüyorum tekrar tekrar. Boykot yapmayan, yani susan insanların gerçekten Filistin'e desteklemediğini düşünüyorum. Çünkü susmak en büyük kaçamaktır, anladınız mı? Sen susuyorsan bir şeyi, o şeyi desteklemiyorsundur. Yani aradasındır. Ve arada olmak desteklemek değildir. Bunun için Ee, belki boykotta çok dikkat edemeyebilirsiniz ya da mesela kullanmak istediğiniz bazı şeyler olabilir ve kendi benliğinizden ödün vermek istemiyorsunuzdur ama Instagram'da bir şeyler paylaşıyorsunuzdur mesela ya da Filistin hakkında kendinize bir armanız vardır mesela ya da konuşmalarınızda, vicdanınızda, aklınızda, sözlerinizde bunlar geçiyordur. Ben bunları yapan hiç kimseye e, şey demek istemem yani hani sen destek çıkmıyorsun yani. Çünkü tek meselenin boykot olmadığı çok e, aşikar bu noktada. Önemli olan vicdan ve insanın konuştukları ve ortamda bulunurken duruşu olduğunu düşünüyorum. Ee, buna bir açıklık getirelim. İkincisi de mesela Filistin hakkında şeyler paylaşıldığında insanların gelip bizim ülkemizde böyle şeyler oluyor, sen nasıl hala Filistin konuşursun demesi kadar sığ bir düşünce olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü şunu söylemek isterim ki ben gerçekten milliyetçi bir insanım. Yani hani ben e, ülkemi çok severim. Ben Türkiye'den başka bir yerde yaşamak istemiyorum. Bakın ben yurt dışında okuyabilirdim. Hani biliyorsunuz ben yurt dışında okuyabilirdim. Ailem beni gönderiyordu. Ben gitmek istemedim. Bu benim ülkemi sevdiğimden, Türkçemi sevdiğimden, Türk olduğumdan kaynaklı olabilir. Ee, ama şundan bahsetmeye çalışıyorum. Dünyanın her yer, dünyanın herhangi bir yerinde bir insan ne olduğu fark etmez. Arap olsun, Türk olsun, o olsun, bu olsun. Kuzey yarımkürede yaşasın, güney yarımkürede yaşasın. Şunu düşünsün, bunu düşünsün. Hiç fark etmez. İnsanların yaşadığı mazlumluk, insanların, e, insanların haksızlığa uğraması sizin de şu an haksızlığa uğradığınız anlamına geliyor. Çünkü biz temelinde insanız. Yani human olarak insanız. Biz biyolojik olarak insanız. Ve bizim aslında o insanlardan hiçbir farkımız yok. Bir gün onların başına gelen bizim de başımıza gelebilir. Bunun için ülkemizde çok kötü şeyler yaşanırken Filistin hakkında şeyler paylaşan insanlara gelen siz nasıl Filistin paylaşırsınız? Çünkü bizim ülkemizde kötü şeyler oluyor. Orada da kötü şeyler oluyor ve o zaten buranın yansıması. Dünya kötüleşiyor. Ve kötülük insanların diline, cinsine, dinine, ırkına bakmıyor. Her yerde bu kötülük var. Bunun için Filistin'de kötülüğe uğrayan bir insan da mazlum. Türkiye'de hakkını arayamayan, hakkını bulamayan insanlar da mazlum. Bunun için çift taraflı ya da genel, evrensel, gerçekten yapıcı paylaşımlar yapınca bile e, sen nasıl bunu paylaşırsın? Bizim ülkemizde kötü şeyler oluyor demek. E, şunu düşünüyorum bakın. E, oradaki çocuk da çocuk, buradaki kadın da kadın, çocuk da çocuk. O da hakkını arayamıyor, bu da hakkını arayamıyor. Bizim aramızdaki fark ne? Hani ben bizim ülkemizde olduğum için mi bizim ülkemizi savunmam gerekiyor? Ya da ben ırkçı mıyım? Ben neden Filistin'deki insanı savunmayayım? Ya da ben ırkçı mıyım ki Türk'ü savunmayayım? Benim için kötülüğün ya da yapılan haksızlığın hiçbir farkı yok. Bir insana kötülük yapılıyor mu? Evet. Bu kadar. Yani lütfen bu konuda gözünüzü açın. Lütfen eğer böyle düşünen insanlar varsa e, görüşlerinizin sert olduğunu, görüşlerinizin tek bir yönlü olduğunu biliyorum. Çok net biliyorum. Ama lütfen bunu yapmayın çünkü kötülük evrenseldir. Kötülük İnsan seçmez. Ee, kime konacağı belli olmaz. Kimin başına kötülük geleceği belli olmaz. Onun için lütfen e, hak savunduğumuzda biz de dil, din, cins, ırk fark etmeyelim ve hak savunacaksak herkesin hakkını savunalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu kadar. Ee, bunun hakkında gerçekten konuşmak istiyordum. Çünkü can sıkıcı. İnsanların hak savunurken bazı yerdeki insanların hakkını yemesi ve hani hala hak savunduğunu düşündükleri, düşünmeleri benim gerçekten canımı sıkıyor. Çünkü hak savunmak evrensel çapta bir şeydir. Tabii ki hak savunacağız diye dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir teröristin, herhangi bir terör destekçisini savunacağımız anlamına gelmez. Hak savunurken bundan bahsetmiyorum bu arada. Ama mazlumların yanında olmak, bütün dünyadaki mazlumların yanında olmaktır. Teşekkür ederim. Bu arada mazlum aşırı muhafazakar bir kelime. <laughs> Yani mazlum bir kelime olsa muhafazakar olurdu. Ay, mazlum bir insan olsa kesin muhafazakar olurdu yani. Bu kadar. Evet, teşekkür ederim. Bu konu hakkında konuşmak benim vicdanımı çok rahatlatıyor. Çünkü yapabileceğim en büyük şey burada sayısız insana seslenmek. Kaç kişinin bu videoyu izleyeceğini, buraya kadar izleyeceğini bilmiyorum. Ama sonuçta açık kitlelere oynayacağım. Ee, böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.